Galatasaray taraftarı, gözünüzü dört açın. Yönetim, geçen seneden beri listesinde olan, hatta Wilfried Singo ile birlikte paket olarak getirilmesi planlanan o eski aşkı Denis Zakaria'yı yeniden gündemine aldı. Galatasaraylı kurmaylar yirmi dokuz yaşındaki İsviçreli yıldızın temsilcisiyle bir araya geldi ve şartları masaya yatırdı. Okan Buruk'un uzun süredir takip ettiği, savunmayı rahatlatan teknik kapasitesi ve bir seksen dokuzluk o devasa fiziğiyle orta sahayı bir kaleye dönüştürebilecek bir isimden bahsediyoruz. Ama bu görkemli tablonun arkasında camiayı ikiye bölen çok ciddi gerçekler var. Peki Monaco ne istiyor? İşte asıl düğüm burada kopuyor aslanlar. Fransız ekibi Zakaria'nın transferine ancak astronomik bir bedel karşılığında izin verebileceğini iletti. Şu anki piyasa değeri yirmi beş milyon avro civarında olan oyuncu için Monaco yönetimi adeta kapıyı gökyüzünden açıyor. Başkan Dursun Özbek ise net, kulübün kasasından kırk kırk beş milyon euroların buharlaşmasını, yeni bir mali riskin altına girilmesini kesinlikle istemiyor. Üstelik Zakaria Monaco'da altı milyon avroya yakın bir maaş alırken Galatasaray A gelmesi durumunda bu rakamın sekiz milyon avroya çıkması bekleniyor. Elinizi vicdanınıza koyun. Her kuruşun hesabının yapıldığı bu dönemde bu maliyetler ne kadar mantıklı? Gelin şimdi en kritik noktaya, yani hepimizi korkutan o sağlık raporlarına bakalım. Zakaria hızıyla ve top çalma yeteneğiyle ahtapot lakabını hak eden bir oyuncu olabilir ama maalesef uyluk sakatlığı onun peşini bir türlü bırakmıyor. Geçmişine baktığımızda revirle saha arasında mekik dokuyan bir profil görüyoruz. Wilfried Singo da yaşadığımız o hayal kırıklığını, o kronik sakat korkusunu bir kez daha yaşamaya bu camianın tahammülü var mı? Bu sezon on beş maçta sadece üç asist üretebilmiş, skora katkısı sınırlı olan ama sakatlık riski tavan yapmış bir oyuncu için bu kadar büyük bir kumar oynanmalı mı? İşte tam bu noktada aklın yolu bir diyor aslanlar. kırk milyon euroları Zakaria'ya bağlamak yerine on beş milyon euro bandında bonservisi olan yirmi dört yaşındaki Nijeryalı dinamit Raphael Onyedika'yı almak çok daha mantıklı bir hamle değil mi? Onyedika hem daha genç hem daha dayanıklı hem de Galatasaray'ın o yüksek pres oyununa çok daha uygun bir profil çizmiyor mu? Zakaria teknik bir oyuncu, savunmayı rahatlatır. Evet ama bizim ihtiyacımız olan şey her an sakatlanma korkusu yaşayacağımız bir isim değil, sahada doksan dakika savaşacak bir aslandır. Okan Buruk bu transfere sıcak bakıyor olabilir. Zakaria'nın o tecrübesine güveniyor olabilir. Ama yönetim bu kez duygularıyla değil, Galatasaray'ın geleceğini düşünerek hareket etmeli. Sakatlık geçmişi kabarık olan bir oyuncu için havalimanında karşılamalar yapmak, yarın bir gün revir haberlerini okuduğumuzda bize büyük bir iç sızısı olarak geri dönebilir. Bilmiyorum dostlar, sizce sekiz milyon euro maaş ve devasa bir bonservisle Denis Zakaria kumarı oynanmalı mı? Yoksa Onyedika gibi daha genç ve dirençli isimlere mi yönelmeliyiz? Zakaria orta sahamızın ilacı mı olur yoksa Singo gibi tribünde mi eskir? Yorumlarda fermanı siz yazın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.